Merhaba arkadaşlar. Bugün mod nasıl yapılır onu vereceğim. İlk önce açıklamalardaki linke tıklayıp indiriyorsunuz. Sonra önünüze böyle bir şey çıkar. Buna tıklıyorsunuz. Böyle açılıyor. Bir dakika. Şöyle diyorsunuz. Böyle hangi dil istiyorsanız, komik olsun diye Kurdish koymuşlar işte. Türkçeyi seçiyorum ben. Sonra kur diyorsunuz ama ben kurulu olduğu için kurmayacağım. Bununla bir işiniz kalmıyor sonra. Size önemli olan, bir dakika. Ya neyse, boş verin arkadaşlar. İşte kur diyorsunuz. Ama kur demeden önce nokta Minecraft'ın içini, nokta Minecraft değil, içini kopyalayıp yeni bir dosya oluşturuyorsunuz. Onun içine atıyorsunuz. Şunun gibi. Ben oluşturdum. Nokta Minecraft'ın içi hepsi burada. Sonra kopyalayıp yapıştırdıktan sonra yeni dosyaya, açtığınız yeni dosyaya nokta Minecraft'ın içini siliyorsunuz. Sonra kura tıklıyorsunuz. Biraz önce ben kapattım, onun için olmadı. Zaten kurdum. Kura tıklıyorsunuz. O kendisi otomatik kuruyor. Ama tam kurmuyor. Bir eksikliği oluyor. Yeniye geliyorsunuz ve Minecraft Launcher. Onu kesip gelip nokta Minecraft'ın içine atıyorsunuz. Bu şekilde tamamen açılmış oluyor. Sonra Minecraft'a giriyorsunuz işte. Şu an bende oyun modu olmadığı için yapamıyorum. Minecraft'a giriyorsunuz. Bilgisayarınız gücüne bağlı. Belki açılmıyor. Bazen açılmıyor. Ben mesela açılmadı. Açılmıyorsa yüzde şöyle mesela. Yüzde appdata yüzde, bak böyle yüzde appdata yüzde. Buna girip nokta Minecraft'a girin. Şuraya bakın. Deco Craft. Şunu çekin. Yanlış yazmayın. Bu şekilde yazın. O modu silin ve böyle yazıyorsunuz ve o modu da silin, finans modunu. O zaman açılır Minecraft'ınız. Eğer sorun falan olursa yorumlarda yazın. Açayım ben yorumlara. Sesim gelmiyor olabilir, yani az geliyor da olabilir. Yine de abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bugünlük videom bu kadar kısa oldu yani. Ama yine de mod nasıl yapılır öğretmiş oldum. Hadi güle güle.